Evet, soru çözümlerimize başlıyoruz. Arkada da oyunumuz yükleniyor. Soru 1. Açıortaylar kesişmiş. Gördüğünüz üzere açıortaylar kesişmiş. O zaman buradan gelen de mutlaka bir açıortaydır. Ve buradaki dik çiziliyor ve bize neyi soruyor? ABC üçgenin çevresini soruyor. Şimdi buradan dik, bunu da açmamışız. Yanlış yerden açtık. Buradan dik çizdiyse 12 ise buradan da dik çizersem buranın da şu kırmızı parçanın 12 olduğunu, buradan dik çizersem mesela buradaki parçanın x birimse buradaki parçanın x birim, burası 10 eksi x, buranın da 10 eksi x'i biz açıortaydan kollara çizilen dikmeler eşittir özelliğinden biliyoruz. Ve bunları toplayınca x eksi x'i x eksi x'i götürecek. 12, 12, 10 ve 10. 24 artı 20'den 44 cevabını elde edeceğim. Başka bir soru. ABC üçgen DBC 15 derece, ACB'nin açısı ise 60 derece. AB ve BD eşit birbirlerine, AD'nin 12 olduğunu söylüyor. X'in kaç santimetre olduğunu söylemiş. Şimdi <clears throat> 60 ve 15'ten dolayı buradaki açımız 75'tir ve burası da yine 75'tir. 75, 75 buradaki açı 30'dur. Ve ben bunu gördüm ya, ikizkenar üçgende ne yapacağım? Tepeden dik atacağım. Hop attım ben bu diki ve burası dik oldu. Ve buralar 6 6 ayrıldı görürsünüz. Ve ben bu diki attığımda <laughs> bu 30 böyle kalmadı. Ne oldu bu 30? Hocam 15. 15 ayrıldı. Yani buradaki 3 açı da eşit. Yani kırmızıyla üzerinden geçeceğim parça bir açıortay oldu. Bak açıortaydan kola dik. O zaman bunu da çekersem mutlaka ve mutlaka dik çektim ve 6 olacak. 90 30 60 üçgeni olacağı için 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3'e bölüyorum, kök 3 ile çarpıyorum. Yani 2 kök 3. 30'un karşısı 2 kök 3 ise 90'ın karşısı keza 4 kök 3'e gelecektir. Bu şekilde. ABC üçgen ve 45 45 ayrılmış burası. BD'nin uzunluğu 10, DC'nin uzunluğu 5, x kaçtır demiş.
Bakın burada 45 45 ama önce şunu bilmemiz gerekiyor. Tamam, açıortay var ama diklik de yani 45 45 daha 90 yaptığını görmemiz gerekiyor. Açıortay olduğu için 5'e 10, yani 5'e 10 varsa buraya x uzunluk dersen burası 2x. İstersen Pisagor yapalım. X kare artı 2x'in karesi 4x kare eşittir 15'in karesi 225. Yani 5x kare eşittir 225 oldu. X kare bir sayıyı 5'e bölmenin kısa yolu onun iki katını alıp 1 0 siliyorduk. 225'i 5'e böleceksem 2 katı 450, 5'e böldüm, 1 0 sildim 45. X kare 45 ise x'e kök 45, o da 9 çarpı 5'ten dolayı 9 da dışarı çıkacak. 3 kök 5 yapacak arkadaşlarım. ABC dik üçgen, AD uzunluğu kenar ortaymış. Nereden geliyor? 90'dan. 90'dan geliyorsan sen buradaki çift çizgi, buradaki de çift çizgi ise sen muhteşem üçlü oluşturuyorsun. Yani sen de çift çizgisin. Evet, 9 demiş, 6 demiş ve burada mavi ile ne var? Bir açıortay var. Şimdi BC uzunluğu kaçtır diyor. Ben şunu şöyle ayırabilir miyim? 9'a 6 açıortaydan dolayı 9'a 6 3'e böl. 3K'ya 2K. Değil mi? Burası 2K. Dikkat edelim. Burası 3K olacağı için burası da yine K parça, burası da yine 3K parça olacak. Bize BC uzunluğunu sormuş. AB'nin uzunluğu 6, 9, AF'nin uzunluğu 6 idi. Yani K'ya 6 geldi. K 6 ise BC uzunluğu 6K, K 6 ise 6K eşittir 36 cevabını bu şekilde bulduk. ABC üçgeninde AK ve CD iç açıortay, AB uzunluğu 11, AB uzunluğu 11, şöyle AB uzunluğu 11, AC uzunluğu 13, BC uzunluğu da 20'ymiş. Peki. CD'nin DK'ya oranı. Bunu hatırlarsanız nasıldı? Kulakların oranı ayağın oranına eşitti. İki açıortay kesişmiş ya. Buradan önce şunu bir yazalım. K iç teğet çemberin merkezi. İki açıortay kesiştiği için. Şimdi BC'nin uzunluğunu 20, AC'nin uzunluğunu 13, buranın uzunluğunda 11 olduğunu biliyorsak buradaki CK'nın, bakın CK'nın DK'ya oranı X'in Y'ye oranı, tamam mı? 33 bölü 20 artı 13'ten 33 geldi. 11'den 3 gelecektir. Yani burası 3K iken burası da K olacaktır. Dolayısıyla DK'ya K dedim. CD'ye özür dilerim. CD değil. CD 4K oldu. DK uzunluğu K oldu. Böldüğümüz zaman 4 cevabını bu şekilde bulduk. Sıradaki sorumuza geldik. Sıradaki sorumuz güzel bir soru.
Önce şunu bilmemiz gerekiyor. Hatırlatma. İkizkenar bir üçgende. İkizkenar bir üçgende eşit olan açılardan, maviler eşit kenarlar, eşit olan açılardan indirdiğim yükseklikler birbirine eşitti ve aynı parça ayırıyordu. Şuralar dik ve burası da yine dik. Aynı parçalar ayırıyorlardı ve buralarda birbirine eşit oluyordu. Şimdi sorumuz x'i sormuş. Şekilde her şeyi de vermemiş. DB'nin DC'ye eşit olduğunu sağ tarafta vermemiş abi. Sağ tarafta vermiş. Bunu yazdık. Yani benim DBC üçgenim bir ikizkenar üçgen ve bu ikizkenar üçgenin C açısıyla B açısı eşit. C açısının yüksekliğini çizmiş ama B açısının yüksekliğini çizmemiş. O zaman ben bunu çizersem burası 90 yükseklik çizersem 4 parça burası ise 4 parça burası. Burada anlaştık. Ve burası çizgi ise yine burası da ne olacaktır? Aynı şekilde ayrılacaktır ve çizgi olacaktır. Yani dolayısıyla burada bir açıortay geldi. Açıortay geldi. Açıortaydan kollara çizilen dikmeler eşitti. Bak açıortaydan kola dikme çizilmiş gördüğünüz üzere burada. O zaman ben diğer dikmeyi çizersem buradan hop burayı çizdiğimizde bunun uzunluğu da ne olacak? 4. Burada bir dik üçgen var. Ne dik üçgeni? 3, 4, 5 dik üçgeni. Şimdi şuna bakmanızı istiyorum. Güzel bir soru çünkü bu. Buradaki açı A açısıysa buradaki açıya B açısı dersem büyük üçgende hangi renkle çizelim? Mavi kullanmadık. Maviyle çizelim. Buradaki büyük üçgende yine 90 A ve buranın tamamına B dersem. Değil mi? A artı B 90 olduğu için. B'nin karşısı burada 9, B'nin karşısı burada 3. O zaman bunlar birbirinin 3 katı olan üçgenler açıları eşit olduğu için. Biz 90'ın karşısını istiyoruz. Burada 90'ın karşısı 5 olduğu için büyük üçgende 90'ın karşısı tamamı 3. Burada 15, burada 18 demeyeceğiz. Zaten şıklarda yok. Tamamı 15 yapacaktır cevabımızın. Şöyle geçtim. Evet, burada bir dış açıortay sorusu. 10'a 10, 10'a 5 verilmiş. AD uzunluğu kaçtır deniliyor. Bakın açıortay burada. Açıortay burada. Kola dik çizilmiş. Şimdi kola dik çizilmiş. Önce şuna bakalım. AC'ye X dersek, buraya Y dersek.
X'in 15'e oranı Y'nin, şöyle hilal çiziyorduk ya, X'in 15 oranı Y'nin 10'a oranına eşittir. Yani biz burada X'e 2K, Y'ye de 3K diyebiliriz. 5'e böldüm iki tarafı da, değil mi? O zaman X'e 3K, Y'ye, pardon X burası değildik. Buraya 2K, buraya 3K diyebiliriz. Pisagor yaparsam 4K kare artı 25 eşittir 9K kareden 5K kare eşittir 25 olacaktır. K kare eşittir 5'ten K eşittir kök 5 gelecektir. AD uzunluğu 2K olduğu için 2 kök 5'i işaretler geçerim. Burada da iki tane açıortayımız var. Birincisi kırmızıyla, ikinciyi de kırmızıyla çizdim. İki açıortay düz bir doğruda kesişiyorsa burası 90 derecedir diyorduk. CD uzunluğunun 12 olduğunu, BE uzunluğunun 5 olduğunu söylemiş. EC uzunluğunu X'i soruyor. Şimdi burada hem iç açıortay hem de dış açıortay yapabileceğimiz gibi. Bak 5'e x dedi ya. Şimdi 3'e 4 deseydi 3K'ya 4K diyebilirdim. 5'e x dediği için 5K'ya XK diyebilirim. Peki. Şimdi orana geldik. Açıortay burada. Bunun tam tersine geldiğimde 5K'nın tamamının oranı 17 artı x yaptı, eşittir. XK'nın da 12'ye oranı olacaktır ve sorumuz biter burada. K'lar gider. K'lar gider. 60 eşittir 17x artı x kare gelecek. X kare artı 17x eksi 60 eşittir 0. Bunu nasıl çözüyoruz? 60'ı çarpanlarına ayırıyoruz. Öyle bir çarpanlarına ayırmam lazım ki ortayı versin. 12 ile 5 oldu ama ikisine de eksi dersem olmaz. Olmaz. Daha başka olacak. 20'ye 3 dersek daha güzel olur. İkisine eksi dersem çünkü çarpım artı 60 olur. Birine 20, birine eksi 3 dersem x'in uzunluğu 3 ya da eksi 20 gelecektir. Tabii ki uzunluk aradığım için x'imi 3 olarak pozitif olan değeri alacağım. ABC üçgen, CD açıortay, AD uzunluğu 8, BC uzunluğu 6, açıortay buradaymış. Açıortay buradaymış. Bize alan ABC'yi soruyor. Alan ABC için buradaki 30'dan yararlanacağız. Açıortaydan kollara dikmeler çizdiğimde buranın uzunluğu 90'ın karşısı 8 olduğu için 30'un karşısı 4 olacaktır. Yine buradan dik de çizersem dışta veya içte gelmesi fark etmez. Sonuçta yüksekliğidir. 6 çarpı 4 bölü 2'den 12 olarak bulunur.
ABC'nin üçgen olduğu, DH'ın 8 olduğu bir soru. DB uzunluğunu bize soruyor. Şimdi burada açıortay var, açıortay var ve bu açıortay dik gelmiş. Yani burada bir ikizkenar üçgenden bahsedebiliriz. Yani şu iki parça birbirine eşittir. Peki bundan bahsettikten sonra şu üçgene geliyorum. Çünkü burada da bir dış açıortay var. Kırmızı üçgenin dış açıortayının DC olarak gördük. DC olarak gördük. Hatta yeşille işaretleyeyim ben bunu. O zaman burada şöyle bir oran söz konusu olabilir mi? Tam dışarısına geldim. Buranın buraya oranı, bunun da buraya oranı. Ben BD'ye x dersem, x'in buralara da KK dersem, x'in 2K'ya oranı, 8'in de K'ya oranı, K'lar yine sadeleşeceği için x uzunluğumuz 16 gelecektir. Başka bir soru, ABC üçgen DAC açısı ABC artı ACB. ABC'ye A dersem ACB açısı B oluyormuş. DAC açısı da A artı B oluyormuş. Burası ne olur? O halde şuradaki açı A artı 2B olur. Tamam, A artı 2B olur. A artı 2B olur. Ve 2BD'nin 3DC'ye eşit olduğunu söylemiş. BD'ye 3K, DC'ye 2K'sını da yazdık. Peki. Başka neler diyebilirim? Ben eğer buradaki bak böyle açı isimlendirdiğimde açı ortay arıyorum. Bak şurayı uzatırsam 2 için toplam bir dış olacağı için burası da ne olacak? A artı B. Bak açı ortayı bulduk. Açı ortayın tam tersine gelip hilal x'in 5K'ya oranı, 6'nın ise 2K'ya oranına eşittir. K'lar gitti. X eşittir 3 çarpı 5'ten 15 olarak gelecektir. Bunu da çözdük. ABE üçgen AC ve DBE dik BAF noktaları doğrusal, BD uzunluğu 6'ymış, CE uzunluğu 9. X kaçtır diyor. Şimdi bak burada iki tane açıortay var ya, bu sefer işime yaradı burada. Çünkü buranın da 90 olduğunu biliyorum. 90 olduğunu biliyorum. Çünkü kullanabilirim. Dikten dik çizilmiş çünkü. BD uzunluğu 6 demiş. CE uzunluğu 9 demiş. Şimdi biz bir şunu kullanmamız lazım. Şunu kullanmamız lazım. Buraya bir A parça dersek x kare eşittir A çarpı 9. Bunda hemfikiriz. Başka ne yapabilirim? Başka ne yapabilirim? Ben Buraya 6, buraya 6K, buraya A, X yerine de AK diyebilirim, değil mi? Yani şurada şöyle bir şey de yapabiliriz. AK'nın karesi X yerine yani A kare K kare eşittir A çarpı 9 desem buradan ne gelir? Buradan bir şey A çarpı K kare eşittir 9. Sanırım şey gelir mi diye baktım da K'nın karesi 9 gelir mi diye baktım. Gelmedi. Dış açıortaydan bir şeyler yapalım. Dış açıortay burada Hilal 6K'nın tamamına yani 15 artı A'ya oranı, AK'nın da 9'a oranı diyebilirim. AK'nın da 9'a oranı diyebilirim. Peki burada K'lar gidecektir ve 54 eşittir 15A artı A kare gelecek. Bir tarafı 0 yaptım. A kare artı 15A eksi 54. Devam ediyoruz. Burada dış açıortaydan gelecek gibi. 54'ü 9 ve 6 olarak ayırabilir miyiz? Ayırırız ama 9 6 işimizi görmez. Eksi 9 eksi 6 da görmez. Ama 18 ve 3 işimizi görür gibi. Eksi artı buna eksi buna yaparsak olur. A değeri kaç geldi? 3 geldi. A değeri 3 ise biz zaten burada şu denklemden A'ya 3 yazarsam x kare eşittir 27. X kare 27 ise x uzunluğumda 3 kök 3 olacaktır. Soru çözümde burada ara verelim. Devam edeceğiz.